Geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Yani yaza giremedik hala ama biz böyle partileyerek belki de <laughs> yaza gireriz diye umut ediyoruz.
Hande Hanım, ne zaman yaza gireceksiniz?
Valla bilmiyorum, ben Fethiye'de tatil denedik, olmadı.
Aynen.
Bodrum'da denedik, olmadı.
Hepsine yağmur yağdı.
Antalya'ya gittik, dün döndük. Antalya'da bile yağmur yağdı. Biz bu yaz tatil yapmayı vazgeçtik, bıraktık.
Tam olarak onu söyleyeyim. Yani nereye giderseniz bereket götürüyorsunuz efendim.
İnşallah öyledir, <laughs> umarım yani.
Şimdi özellikle diziyle ilgili yorumları ben merak ediyorum. İlla ki sosyal medyaya bakmışsınızdır. Nasıl yorumlar alıyoruz efendim?
Sosyal medyaya bakmadım ama dışarıda seyirciyle, izleyenle birebir karşılaştığım için zaten bence en doğru tepkiyi oradan alıyoruz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Herkes çok beğenmiş. Çok da mutlu ediyor bu bizi. Herkes heyecanla 3. sezonu bekliyor.
Efendim 3 hatta 4'ün de çekileceğini duydum ama size sorayım.
3'ten eminim, 4'ü de olur diye düşünüyorum herhalde. 4'le ilgili hiçbir bilgim yok.
Peki yaz sezonunda çalışacak mıyız tekrar?
Evet, çalışıyoruz şu anda.
Sinema teklifleri aldığınızı da duydum birkaç tane ama birinci ağızdan size sorayım efendim.
3. sezon Gassal çekiyoruz şu an.
Evet.
O yüzden
Araya sıkışacak mı bir şeyler?
araya sıkışamayacak kadar <laughs> yoğun çalışıyoruz. O yüzden herhalde o bitince de sezon açılmış olacak.
Ay, kaydırayım mı?
Bakalım, hayırlısı.
Müsaadeniz olursa hemen beyefendiye dönüyorum.
Buyurun lütfen.
Efendim sizde durumlar nasıl gidiyor?
Valla ben eşimi bekliyorum evde. <laughs> Oğlumla ilgileniyorum. Çok güzel vakit geçiriyoruz. O çalışıyor. Onun boşluklarında tatil yapmaya çalışıyoruz ama eşimin dediği gibi pek ya hava durumu izin vermiyor. Ama iyiyiz. Yani mutluyuz hayat.
Durumdan şikayetçi değiliz anladığım kadarıyla.
Değiliz Allah'a şükür. Yani güzel. Eşimi bekliyorum akşamları. Oturup bir şeyler izliyoruz. Günü bitiriyoruz.
Evet, yemeği de siz mi yapıyorsunuz yoksa?
Yok, ben yapmıyorum. Keşke yapabilsem, öyle bir yeteneğim yok. Ama oğlum çok yetenekli bu konuda. O bir şeyler yapıyor. Şimdi kek yapmaya başladı yavaş yavaş.
Arkaya dikkat edin.
Aman abi. Abi aman.
Yok yok, halledecekler.
İnşallah.
Eyvah.
Ben birinci ağızdan size sorayım mı? Evde nasıl bir insan?
Mükemmel, evde de bence dışarıda da her zaman mükemmel bir insan.
Ev işlerine yardım eder mi?
Eder.
Eder dedi efendim.
Yani zorlanınca ediyorum, evet. Yani
İhtiyaç olursa eder tabii.
Efendim,
edilmeli tabii ki bu arada. Ben hani asla aksini düşünmüyorum. Etmeye çalışıyorum. Alışkanlıklarım var. Ben iki tane ablam var benim. Bir de annem. Ben üç kadınlı bir evde büyüdüm.
o.
Doğru demiyorum buna. Tabii ki her erkek yardım etmeli. Alışkanlıklarımı kırmaya çalışıyoruz diyelim.
Peki efendim. Çok çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.